Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün videomuzu tek yapıyoruz. Kuzenim gittiği için. Ee, size bugün telefon kapları videosu yapacağım arkadaşlar. Ee, telefon kaplarımız şöyle. Kusura bakmayın, ışığımız daha açılmadı. Yani e, kapalıyor, kapanıyor. Açıldıktan sonra yani. <laughs> Anlatamam, neyse. Açılmadı daha. Ee, bu iPhone dört S kapları. E, lütfen bununla ilgili küfür göndermeyin çünkü öylesine almış almışlar. E, şey yani bizim bu takım tuttuğumuzdan değil. Önce böyle kapımızı gösteriyorum. Böyle yeşil, pembe bir kabımız var. İçi şöyle sert yine. Şöyle bir videomuz var. Ay videomuz diyorum pardon. Ee, kabımız var. Plastik bu. Mickey Mouse kabı. Şöyle. Yine bir tane plastik kabımız var. Ama bu kırmızı. Şöyle göstereyim. Böyle. Ben bu kabı çok seviyorum gerçekten. Eğer iPhone dört S alırsam bu kabı kullanacağım. Bu arada arkadaşlar e, telefon kapları ablamın, telefon da ablamın. Ben yani sonra şey yapacağım. Böyle çok güzel bir şey kap. Bunun sarısı da var, altın rengi. Ama arkadaşlar tesadüfe inanabiliyor musunuz? Bizim e, mutfak e, duvar kağıdımız bu renkte. Yani böyle bir şekli var ve aynı renkte. Ablam bunu bilmeden almış. Böyle bilmiyordu. Böyle bir kabı oldu. Ee, sonumuza geliyoruz videonun. Arkada kuşum var, kusura bakmayın fazla konuştu. Ee, şey bu arada lütfen aşağıdaki yorumlara küfür atmayın. Sorularınız olursa tabii ki yapın. E, gönderin. E, bir de e, soru cevap videosu yapmayı çok seviyor istiyoruz. E, sorularınız olursa e, gönderebilir misiniz diye soracağım. Yani videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ederim. E, e, bu arada beğendiyseniz e, abone olmayı ve evet, e, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.